Selam, selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 30 Ağustos'a kadar aşk ve ilişkiler genel yorum yapacağım sizler için. Tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazın. Dilediğinizi sorabilirsiniz. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen yazın sevgili arkadaşlarım, sevgili narin balıklarım. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili narin balıklarım benim. Evet efendim. Şöyle genel olarak bakıldığında evet %30'unuzda sıkıntı var görüyorum. Gökyüzü olayları bayağı sizi de derinden etkilemiş olsa gerek. Tutulmalar, retrolar, aylar falan bayağı bir ilişki, genel ilişki durumlarınızı Ağustos ayı içerisinde bayağı etkilemiş sevgili balıklarım. Evet efendim, %30'unuzda sıkıntı var. %70'inizi şanslı görüyorum sevgili balıklar. %30'unuz sıkıntılı genel ilişki durumunda, bekar olabilirsiniz, yalnız olabilirsiniz efendim, evli olabilirsiniz, platonik olabilirsiniz, sevgili olabilirsiniz, ex olabilirsiniz. Her an her şey olabilir sevgili arkadaşlarım, genele hitap ediyor. %30'unuzda Ağustos ayının içerisinde 30 Ağustos'a kadar %30'unuzda sıkıntılar var. %70'inizi şanslı görüyorum. Yine çoğunluk şanslı efendim. %70'iniz şanslı sevgili benim narin balıklarım. Evet efendim, %30'unuz hayal kırıklığı içerisinde. Aradığımı bulamadım diyor. Bir türlü tutturamadım diyor. Olmadı diyor. Başaramadık diyor. Kırgınız, dargınız diyor. Bir türlü yürütemedik diyor. İlişkiyi yürütemedik diyor. Başaramadık diyor. Şok halindeler. Kırık dökük bir vaziyetteler efendim. Kırgın haldeler. Sorumluluk altında ezilenler var. Engelliyim, sana gelemiyorum diyor. Sorumluluk altında eziliyorum, önümü göremiyorum diyenler var %30'unda.
Fakat %70'i küslerinizde barış var efendim. Çok güzel, 30 Ağustos'a kadar küs ilişkilerinizde barışlar var efendim. Tekrar maceralara atılacaksınız. Evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik efendim. Maceraysa macera. Her türlü maceralara atılma durumlarınız var. Manevi destekler göreceksiniz. 30 Ağustos'a kadar manevi destekler göreceksiniz. Sevgili benim narin balıklarım, fırsatlar yakalayacaksınız. Bazıları da kaçışta olabilir. Bazıları kaçabilir, içinden çıkamayınca ne yapacak? Mecburen kaçacak. Kaçış durumunda olanlar var. Bazıları da fırsat yakalamak istiyor. Fırsatlar yakalayacaksınız. Sevgili benim narin balıklarım, İletişim halinde olacaksınız efendim. İletişiminiz kesilmeyecek. Çoğunluğunuzun iletişimi yerinde olacak. Açıkçası iletişim halinde olacaksınız ilişkilerinizde. İlişki durumunuzda iletişim halinde olacaksınız. Ateşlerden canlanmalar var. Evlilik teklifi alabilirsiniz veya siz evlilik teklifi getirebilirsiniz. Nişanlanalım, bir yol çizelim, bir karar verelim diyebilirsiniz efendim. Kutlamalar yapabilirsiniz. Sorumluluk altına girebilirsiniz. Sevgili balıklar, sorumluluk altına girebilirsiniz efendim. Birilerinin sorumluluğunu alabilirsiniz. Böyle bir 30 Ağustos'a kadar ani kararlar verebilirsiniz efendim. Bir anda delilik yapabilirsiniz. Ya bitireceksiniz ya da aynen devam edeceksiniz. Ani kararlar var. Aniden delilik yapma durumlarınız var. Peki küslerinizde kesin olarak barış var mı? Şöyle bakıyoruz efendim. Evet, bir geçmişi örtü çekme olayı olacak. Geçmişi örtü çekecekler. Bazılarında barışlar var. Yenilenmek isteyecekler. Geçmişi örtü çekerek efendim, geçmişin olumsuzluğunu bitirerekten yeniden aşık olmak isteyecekler. Yeniden sevmek, sevilmek isteyecekler. Evet efendim, böyle bir yenilenme durumlarınız var. Geçmiş defterleri kapatacaksınız. Yeni bir sayfa açacaksınız. Sevgili benim narin balıklarım bunu yapacaklar efendim. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Bu fırsat kaçmaz sevgili arkadaşlarım. Tarot'tan tek soru 100 TL. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.